Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bu videomuzda capillary tube veya genleşme valfi de diyebilirsiniz. Sıkışma valfi de diyebilirsiniz. Throttling valve şeklinde geçebilir bazı sorularda. Böyle bir tüp var. Bundaki olay nedir arkadaşlar? Denklemi yazdığımızda Q eksi W eşittir delta E yazdığımızda burada delta H yalnızca kalacaktır. Isı geçişi olmaz, iş olmaz bu tarz durumlarda. Yani delta H eşittir 0 şeklinde bir denklem elde ederiz. Yani H2 eşittir H1'dir bu tarz sorularda bu yöntem izlenir. Aslında biz soruyu açıklarken birinci yasa analizinde böyle yapıp cebimize koymuş olduk. Bu da sorunun ciddi bir aşamasını teşkil ediyor ve bize diğer aşamaları kolaylaştırıyor. Şimdi burada ne varmış? Tabii ki bu soğutma sistemlerinde kullanılır. Throttling valve dediğimiz genleşme valfi. Basınç düşürümü için kullanılmış. R134A akışkanı kullanılmış diyor. Girişteyken saturated liquid olarak girmiş. Yani X1 eşittir 0'mış. Ve sıcaklığı ise, ki bu tabloyu kullanacaksın demek, göz kırpıyor bize. Çıkışı ise eksi 20 dereceymiş. And leaves at eksi 20 derece. İkinci özelliği ne? Şimdi ben burada bir takıldım, dedim acaba hangi özelliği verecek falan. Burada yok. İşte o özellik şurası. Diyor ki sana H1'i tablodan bul. H2 ise H1'e eşit. O zaman ilk aşama tabloya gidelim. Tablodan R134A tablosunu tabii ki bulmamız gerekecek. H değerini çekmem için R134A tablosuna geldim. Bana verilen sıcaklık var. O zaman sıcaklık tablosuna gidiyorum. Doğru mu? Kaç derece? 70 dereceye gideceğiz. 70 derecede arkadaşlar bakacağımız şey sıfır olarak verdiği için kuruluk derecesi komple bu doymuş sıvı arkadaşlar. Doymuş sıvı ise o zaman HF değerini alırız. 156.15. H1 156.15 kilojül bölü kilogram. S1'i de çekelim hazır gelmişken. 0.53763 saturated liquid kilojül bölü Kelvin kilogram Kelvin. Şimdi bunu da hesapladık. Başka ne yapabiliriz? Tabloya gidip şuna bakabiliriz. Eksi 20 derecede entalpimizin 156 olduğu duruma bakabiliriz. Geldim. Eksi 20'ye geldim. Derecemiz şey kaçtı? 156.15. Baktım. Nerede kalıyor? İkisinin arasında kalıyor. O zaman x'i hesaplayabilirim tablodan. X2 eşittir diyorum. H değerim yani 156.15. Eksi düşük olan H değeri. Geldim şuraya 25.47, bakın şurası.
Bölü HFG ki o da 212.96'ymış. Geldim. Şu işlemleri yapalım. 156.15 bölü 212.96, yukarıda bir de 25.47 çıkaracakmışız. 0.614. 0.614 dedik. Sonra bunu kullanarak tabloya gidersek tekrardan neyi çekebiliriz arkadaşlar? H1'i biliyoruz. S2'yi çekebiliriz. S2 eşittir SF artı 0.614 SFG eşittir. SF neymiş? Geldim. Şurası 1456 artı 0.614 0.84 119 mu? Aynen 119. Şöyle. Bu işlemleri yaparsak arkadaşlar eşittir diyorum. 0.614 çarpı 0.84 119 0.621 kilojül bölü kilogram Kelvin geldi. S2 değerinde yani tabloda şu anda çekebileceğim bütün değerleri çektim. Yapacağım şey determine the rate of entropy generation. İkinci aşamada aslında biz givens'lar kısmında ya da buraya yazalım ya, enerji analizi diyelim. Enerji analizi, sonra entropi analizi ki bunu da yapmıştık. Delta H eşittir 0. Q eksi W eşittir. Şöyle buralar 0 olduğu için H2 eşittir H1 ki bunu kullandık biz. Üçüncü aşama entropi analizi. Şimdi geldim. Dedim ki kütleyle ısı değişimiyle taşınan yani geçen entropi artı giren kütleyle taşınan eksi çıkan kütleyle giden entropi artı oluşturulan yani generated üretilen entropi, bunu büyük S ile gösterelim. Dot yazalım mı, ne yapalım bu soruda? Dot yazalım çünkü bu kütlesel debi formatında olacak. Zamana bağlı türev eşittir. Delta S dot koyuyorum. CV diyorum. Kontrol hacminde herhangi bir entropi değişimi olmaz. Kontrol hacmi içerisinde. Çünkü steady state sürekli akış olduğu için bu zamana bağlı bir değişim sergilemeyecek. Burası da sıfır. Çünkü insulated falan demiştir. Adiabatik demiş. Bakın. Gerçi ideal şartlarda tabii öyle olmayacak. O zaman bir M dot'um var. Sadece bir girişim var değil mi? Bir M dot'um var. M dot in out dediğimiz sadece bir tane M dot koyuyorum. S in eksi S out diyorum.
Ki burada bunları hesaplamıştık. 2 eksi 2 1 diye hesaplamışız. O da olur. Eşittir eksi S gen diyebiliriz. Veya şey diyebiliriz. Yani diyelim eşittir eksi S gen. O zaman m dot s out eksi s in eşittir s dot gen. En son iki tarafı da m dot'a bölersek s out eksi s in bize verilmemiş çünkü m dot. O zaman s gen olur arkadaşlar. Böyle bir şey bulduk. O zaman ihtiyacımız olan tek şey iki entropi değeri. Entropi değerlerimiz de verildiğine göre, hesapladığımıza göre tablodan. O zaman 0,621 çıkış entropisi, giriş entropisi ise 0,53763 eşittir diyorum. Abi mühendis adam bu kadar virgül yazmaz ya. Buraya 621 dediysek şuraya da 8'leyelim mesela. Eşittir diyoruz. 0,621 eksi 0,538 0,083 geliyormuş. Kilo jül bölü kilogram Kelvin. Bakın M dot'a böldüğümüz için küçük S formatında geldi. Onun birimi ise 0 kilojül bölü kilogram Kelvin olur. Böylelikle kapileri tüp veya sıkışma valfi, genleşme valfi tarzı sorularda ne yapacağımızı görmüş olduk. Yine mantık aynı. Tablo veya ideal gaz ise denklem, yani ya denklem, ideal gaz denklemi ya da tablo okuma, giren yani verilenleri analiz ettikten sonra birinci yasa analizi, daha sonra entropi analiziyle soruyu sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sorunun son kısmında şeyi fark ettim. Sorunun son kısmında bize M dot'un da verildiğini fark ettim. O zaman M dot çarpı S gen deyip büyük S gen'i de bulabiliriz. Eşittir 0.2 kilogram bölü saniye çarpı 0.083 kilojül bölü kilogram Kelvin dersek şuralar birbirini götürür. O zaman kilowatt bölü Kelvin cinsinden 0.0 değil, burası 1 olur. 166 deriz değil mi? 0.0 166 0.0166 kilowatt bölü Kelvin diyoruz. Bu şekilde sonlandırıyoruz. M dot verilmeseydi şununla yetinebilirdik ama M dot verildiği için bu şekilde gidebiliriz arkadaşlar.